Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşın ricası üzerine havlu kenarlarının taban kısımlarına yaptığımız bu modeli göstermek istiyorum sizlere. Hemen modelimize başlayalım. Arkadaşlar, havlularınızın direkt üzerine yapıyorsanız eğer havlu kenarlarınızı, zürafanızı havlunuzun üzerine yapıp hemen modele başlayabilirsiniz. Eğer sipariş yapıyorsanız ya da havlunuz yoksa benim yaptığım gibi taban kısmına trabzan örebilirsiniz. Bu çok daha kolay oluyor tığla örmek. Trabzan örülüşünü şimdi göstereceğim sizlere. Ve üzerine tekrar modelimizi yapıyoruz. Şimdi havlumuzun boyunca zincir çekiyoruz arkadaşlar. Ben burada küçük bir parçada göstermek istedim sizlere modellik olduğu için. Zincirimizi havlunuzun boyunca çekiyorsunuz. Genelde havlular 50 santim ya da 47 santim oluyor. Ve üzerine hemen trabzanlarımızı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Trabzanım için 2 zincir çekiyorum, başını doluyorum ve 1 2 tane zincir atlayıp 3. zincirime batıyorum. Burada 2 2 olarak çekiyorum. Yine 1 2 zincir, başını doladım. 1 2 tane atlayıp üçüncüye batıyorum. Burada önemli olan arkadaşlar taban kısmıyla üst kısmının birbirine uyumlu olması. Yani şöyle tuttuğumuz zaman modelim trabzanlarımızı bakın böyle düzgün olması. Bazen arada bir tane bırakıp ikinciye atlıyorum arkadaşlar. Eğer alt kısmı potlayacak gibi olursa. Tekrar 2 zincir, 1 2 tane zincir bırakıp 3. zincire battım. 2 2 olarak çektim. Bu şekilde trabzanlarımı yapıyorum ve daha sonra da üst kısmına başlıyorum. Şimdi burada hemen bitiriyorum ben. Bu şekilde trabzanımı ütülüyorum arkadaşlar, düzgün dursun diye. Ve üzerine hemen zürafamızı başlıyoruz. İpimi aldım, işime bağladım ve hep kutuların içine batarak zürafa yapıyorum. Dediğim gibi eğer havlunuz yoksa ya da sipariş yapmak istiyorsanız bu şekilde çok kolay oluyor hanımlar. Burada her trabzanımın arasına batıp düğümümü yapıyorum ve zürafamı yapıyorum.
Eğer zürafalarınız çok büyük olduğunu düşünüyorsanız arada bir trabzanların üzerine de batabilirsiniz. Burada yaptığımız zürafalar tabii ki üst kısmı etkileyecek. Bakın şimdi şurada hep aralara battım. Arada bir de şu şekilde trabzanımın tepesine batıyorum. Biraz daha sıklaştırmak amacıyla. Ve yine hemen önündeki kutuya batıyorum. Hemen önündeki kutuya batıyorum. Bu şekilde zürafamı oluşturuyorum. Bakın şimdi tekrar trabzanımın üzerine batmaya ihtiyacı duydum. Böyle zürafamı devam ettiriyorum arkadaşlar. Zürafamı bitirdikten sonra üzerine artık modelime başlayacağım. Yine ilk baştan zürafamın üzerine ipimi bağlıyorum. Düğümümü yaptım ve ipimi buraya bağladım. İlk başta arkadaşlar işimin yapacağım boyutuna kadar büyükçe bir pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Çünkü bu pırpır işimin boyutunu da aynı zamanda ayarlamış oluyor. Bakın böyle bir pırpır yapıyorum. Şuradaki başlangıç ipimi keseyim. Pırpırımın hemen üzerine batıyorum. Üzerine batarken iğnem buradaki ipimin altında kalıyor. Bu ipim de aşağıdan dolaşıyor ve üst kısma çıkmış oluyorum. Daha sonra aşağıya inerken hemen önündeki zürafaya batıyorum. Düğümümü normal bir şekilde yaptım. Aşağıya iniyorum. Aşağıya inerken burada arkadaşlar ne çektirerek ne de çok aşırı bol bırakarak yapıyoruz aşağıya indiğimiz kısmı.
Şimdi aşağı indik, tekrar yukarıya batacağız. Yukarıya batarken hemen az önce indiğim ipime batıyorum. Yukarı hep batarken arkadaşlar iğnem buradaki ipin altında, buradaki ipim aşağıdan dolaşıyor ve batıyorum. Tekrar aşağıya batıyorum. Aşağıya inerken dediğim gibi yine ipim böyle serbest bir şekilde duracak. En son indiğim ipime batıyorum tekrar yukarı ve bu şekilde devam ediyoruz. Sadece bu arkadaşlar. Bir aşağı bir yukarı batıyoruz. Sadece böyle hafif rahat bıraktığımız için ipimizi bu şekli vermiş oluyoruz. Aynı şekilde devam ediyorum. Her zürafama batarak ilerliyorum. Tabandaki zürafanızın düzgün olması çok önemli arkadaşlar. Tabandaki zürafanız ne kadar düzgün olursa üst kısmı da o kadar düzgün olacaktır. Bakın böyle devam ediyoruz. Ayrıca burada söylemek istediğim, modelimizi yaptık. Birkaç tane yaptıktan sonra zaten anlarsınız. Üst kısımda eğer çok bolluk bırakırsanız işiniz hem yavaş yavaş büyüyebilir ya da çok asıltırsanız yavaş yavaş küçülebilir, yani şöyle inebilir. Buna dikkat etmelisiniz. Ve bir püf noktası daha, şuradaki duruşun çok bol olmaması gerekiyor. Yani böyle taban kısma göre çok bol olmaması gerekiyor. Böyle baktığınız zaman düzgün durabilmesi gerekiyor. Bakın, yukarıya batıyorum, aşağı batıyorum. Yeni başlayan arkadaşlarımız yapamayacağım diye korkmasınlar. Gerçekten biraz yaptığınız zaman eliniz alışıyor arkadaşlar. Hepimiz önceleri acemiydik, zor yapıyorduk. Zamanla daha yaptıkça insanın eli alışıyor çünkü.
Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Videoyu tekrar tekrar baştan başlayıp izleyerek benimle beraber yaparsanız kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. İşimiz bittikten sonra tekrar üst kısmına, onu da burada göstereyim isterseniz. İşim çok küçük olduğu için çünkü zorladı beni. Evet, bu şekilde yapıyorum. En sonunda tekrar üst kısmını zürafalandırıyorum. Bakın. Zürafa yaparken her defasında buradaki aralığa batıyorum. Bakın, hemen buradaki aralığa düğümümü yapıyorum ve oluşturuyorum zürafamı. Üst kısmına da bu şekilde zürafa geçtikten sonra artık taban kısmını yapmış oluyoruz. Üzerine hangi modeli isterseniz yapmaya başlayabilirsiniz. Taban kısmı hazır arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.